Bütün ayraçları kaldırdın. Ama unuttuğun bir şey vardı yine de. Çiçekleri sulamadın. Gökyüzü sarardı o zaman. Bulutlar kirlendi. Ve ne kadar az konuşur olduk gün boyu. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da susuşların birbirine eklendiği yerde. Ezberlenecek hiçbir şey yok bu dünyada. Kirletilmemiş bir bulut bile yok artık. Böyle diyorsun her yolculuğa çıkışında. Yaşadığın kent de sana benziyor gitgide. Ne zaman dönmeyi düşünsem yangın çıkıyor. Ya da erteletiyorum biletimi son anda. Uzun bir sessizlik oluyorsun dağlara baksam. Karşılıksız mektuplar kadar burkuluyor kalbim. Yazdığım şiirler de canımı sıkıyor artık. Fotoğraflarımı yırtıp atıyorum tek tek. Ve ben bütün yapraklarımı döküyorken şimdi Eylül diyorsun. Tam da orada başlıyor ayrılık. Üşüyünce ağlıyorsun. Yalnızım dememek için uçaklar, gemiler, trenler çiziyorsun duvarlara. Kendine bir deniz bul artık, bir de rüzgar. Parçalanacağın bir uçurum bul bu dünyada. Tek tutkun o kenti bırakıp gelmek olmalı. Ve gelirken havaya uçurmak bindiğin otobüsü. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da çiçeklerin sulanmadığı yerde. Konuşacak bir şeyler bulamıyorsak gün boyu, derim ki ayrılık gündemdedir ne yapılsa. Ve sen bütün ayraçları kaldırdığını sanmıştın. Ama unutmuşsun yine de. Ayrılık ayracını unutmuşsun.